Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir serideyiz. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Bu oyunu bilenleriniz vardır yüzde yüz. Allah Allah, biz niye tankla başlıyoruz? Bak arabanın üstünün altında kaldı şey. He, tamam almışız silahları. Ya araba kontrolü bilmiyorum. Bu araba değil ki tank. Dur çık. Şimdi gidelim böyle oynayalım. Arkadaşlar benim çok iyi oynadığımı söylemiş miydim? Ay bak kaçtı şansa bala. Şans. Ve öl. Arkadaş işte şansımız yani. Gidiyorum vuruyorum arabaya. Araba var diye. Gel lan buraya. O kadar da arışlık değiliz yani. Siz kime sıkıyorsunuz oğlum? Ben bütün filmlerini izlemiş. Eh, arka sokakların izleyicisiyim dermişim. Arkadaşlar üç kişi öldürmüşüz. Gerçekten rekorunu rekorunu. Lan düzgün bir silah yok mu? Gel lan buraya. Aa tamam, bir silah aldık. Pompalı. Ben pompalıyla çok iyi oynarım. Söylemiş miydim? Gördünüz ne güzel vurdum. Dört leşimiz var arkadaşlar. Hangidir adam? Adam yok ki vurayım arkadaşlar yani. Benim pro olduğumu herkes bilir. Yani. Allah Allah, beş kişi geldi. Kaçıncıyız? İkinciyiz arkadaşlar. Bir dakika kalmış, geçmiş olsun. Dur şimdi alev bir. Lan bunu adam sandım valla. Şimdi bununla kimi öldüreceğiz? Düşmanı öldüreceğiz. Kimi öldüreceğiz? Aha orada arkadaşlar. Gel lan buraya. Seni yakmadım mı ben şimdi? Ee sen şimdi naneyi yemedin mi? Yedi ne yedi? Taze nane. Ee sen şimdi taze naneyi yemedin mi? Sekiz leşimiz var. Lan birinci mi kim? Birinci kim? Al ikinci olduk. Ama üç yıldız oldu. Ve birinci olmuşuz. Son bir leşle kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olmuşuz. Ben de sanıyorum ikinci olmuşuz ya. Son anda vallahi geçtik. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ikinci maçımıza başlayalım. Hmm, anlamadım. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımıza geldik. Dur şu adamı. Allah Allah, bana oyunu öğretme. Ben bu oyunu elli dokuz sene. Bak adama sıktım, şimdi de polislerle savaşıyorum.
Gel lan polis. Aleykümselam. Aleyküm. Arkadaşlar bu takımlıymış. Biz mavi takımlıyız. Gördüğünüz gibi şu an mavi takım bir benim sayemle. Onlar sıfır. Ben pro oldum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi üç maç falan yaparız bu videoda. Allah ay bak şeye girmiş. Takımlı maçta ben iyi oynamam arkadaşlar. Tek başıma iyi oynarım. Gel lan buraya. Vurdum adamı. Bir daha. Takımın en iyisi benim bence arkadaşlar. Polisi de öldürüyoruz. Takımımız dört eşitiz kırmızı takımla. Abi kişi daha öldürdük. beş dört oldu. Ya adam görmüyorum ki arkadaşlar. Adam görsem en az bir iki yüz kişi öldürürüm. Orada iki yüzde beş yazacak. Adam yok mu? Adam yok adam. Hele birazcık araba alalım. Ara. Taksi arabasına binek. Mükemmel taksi arabası. E bin. Allah Allah. Binsene. Ne dedi bu arkadaşlar, anlamadım bir şey. Tamam. Şimdi bomba atalım hemen. Bak. Ya vuruyorum adam mı çıkıyor ya? Yoksa adam uzaylı mı? Yoksa adam robot mu? Ya bak tak. Allah Allah dur bir. Arkadaşlar yani yapıyoruz bu işi. <laughs> Şimdi bomba atak. Patla. Oo, lan yanlışlıkla takım arkadaşımı vurdum. Gel lan buraya, yine çıktı geri. Çıkma çıkma. Dur arka şöyle. Hadi aleykümselam. Uy minigun minigun. Arkadaşlar benim minigunlu halimi hiç kimse görmemiştir. Bura oluyorum. Arkadaşlar şu an yeniyoruz. Dur. on ikiye dokuz yeniyoruz. Şunu da vursam on üç olacak da. Adamın şansı. Aa kaç mermi sıktı ölmedi. Canımız sıfır. Bak on dörte on üç yapmışlar. Şimdi on beşe on üç. Benim proluğumla. Belki bu on leşi de ben almışımdır arkadaşlar.
Bak görüyorsunuz. dokuz leşi ben alıyorum. Tabi arkadaşlar leş saymıyor. En sonunda göreceğiz. Ve arkadaşlar maç bitti. Takımımız birinci oldu ama ben iki yıldız aldım. Niye iki yıldız aldım arkadaş? Allah Allah. Vallahi yedi kişi öldürmüşüz. Şu öndeki şey nedir bilmiyorum. yedi kişi öldürmüşüz. Birinci sekiz kişi öldürmüş. Şimdi arkadaşlar iki, üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine maçımıza başladık. O sefer bomba modundayız. Niye bomba modundayız arkadaş? Dur şurada bir adam var. Adama bomba attım, değer mi? Arabaya değdi. Allah ölsene oğlum. Allah Allah, ölmüyor arkadaş. Biz niye bombayla savaşıyoruz? Arkadaşlar ne zaman üçleşim oldu arkadaş? Vallahi yer yere bomba atıyorum. Galiba değiyor. Şansımıza değil. Arkadaşlar seksen altı, seksen beş bombamız kaldı, o kadar vurdu. Arkadaşlar üç leşle birinci sıradayız. Şöyle şunları öldürek. Tamam. Kesin birinci olacağız. beş leşimiz var çünkü. dört leşimiz, beş leşimiz vardı. Nasıl dört leşimiz oldu? Allah Allah. beş yazıyor sonra dörte düşüyor. Bak yine. Şöyle bomba atak. At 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 at. Al kendimize bomba attık. Birinciyiz Allah sıkın. O sefer de üç leşimiz oldu. Arkadaşlar galiba ölünce leşimiz bir, bir tane a, e, neydi lan? He. Lan bak cümlemi unuttum. He. Her öldüğümüzde bir leşimiz azalıyor galiba. Onun için ölmememiz lazım. O kadar öldürmüşüm görüyorsunuz. Birinciyim şu an. Bilgisayar yandı arkadaş. Allah Allah, ne oldu? Bak iki leşimiz kaldı. İki leşle nasıl birinci oluyoruz? Bu da işte benim şansım arkadaşlar. Aa bak ikinci olduk. Sık sık sık. Vallahi arkadaşlar iyi yerdeyiz. Üç leş. Lan arabayla ezme beni. Bak arabayla eziyor akıllı. Al bak iki leşimiz oldu şimdi. Üçüncü olduk. Bak birinci olduk. Galiba bir kişi vurmuşuz.
Dört leşle birinciyiz. Çok şanslıyım arkadaşlar. Şansım. Yani şansım güzel. Uuu, bir kişi daha. Şu adamı da öldüreyim. Beş leşimiz var arkadaşlar ve birinciyiz. Hadi. Hadi dayan on saniye. Lan adam üstünde geçiyor adam. Bunlar takımdır arkadaş. Sık sık. Ve arkadaşlar maç bitti gördüğünüz gibi. Ve bir sıfır üç yıldızımızı aldık. Birinci olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi puan durumu böyle. on leşimiz var. Oha, büyük bir fark atmışız arkadaşlar. İkincinin dört leşi var. Şimdi arkadaşlar dördüncü maçımıza geçelim. dört mü beş mi arkadaş? Bu son maçımız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü maçımıza başladık. Bu ne? He, alev silahı. Alev silahı. Bak şansa bak. Gel lan buraya, seni bu arabayı yakacağım. Yakılmıyor. Gel lan seni yakayım o zaman. Yandı arkadaşlar. E boşuna sıkma, öleceksin. Sanki kazı arkadaşlar ölmeyecek. Ne sıktım be? Her yeri ben yaktım. İki leşimiz üç oldu. Vur vur vur. Vur diyorum ya. Yak yak yak. Var arkadaşlar, rastgele vuruyorum. Aa bak yandık. Arkadaşlar dört. Beş leşimiz olması lazımdı. Az önce bir kişi öldürdük. Galiba yanmamış o. Altı, yedi. Yok yedi değil. Yedi oldu. Aa bak beni de yaktı. Sekiz al. Sekiz leşle birinciyiz arkadaşlar. Sadece bir kere tek ikinci olduk. O da takım maçında. Aa, bak öldüm ha. Dokuz leşimiz var. Pro gidiyoruz. Yani boşuna uğraşmayın. on leşimiz oldu ve kazandık. üç üç yıldızımızı aldık. Arkadaşlar son maçımızın da böyle. Arkadaşlar yüzde yüz bunun ikinci bölümü gelecek. Çünkü mükemmel bir oyun. Şimdi video bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.